Allah'a şükür bu sene başı bizim İslami senenin başlangıcı ibadetle başlarlar Allah'a şükür. Sene sonu oruç tutarlar, sene başı oruç tutarlar, duayla girilir. Öteki sene haramla, kötülükle, günahla girer insan. Çoğu insan onu öyle giriyor. O miladi olan seneye onu çok hazırlanırlar. Nasıl kötülük, nasıl günah işleyeceğiz diye aylar önceden başlarlar. Nereye gideceğiz, ne edeceğiz diye düşünüp o gecede bütün senenin en kötü gecesi olarak geçirirler. Allah'a şükür bunun hicri yılbaşı onun tersinedir. Bereketle girsin diye ibadetle girilir, duayla girilir, güzellikle girilir. Onun için bu sene başı makbul olan budur. İnsanlar, çoğu insan haberi yok burada. Haberi olsun olmasın mühim değil. Mühim olan senin haberin olsun. Başkasını mühim değil. Mühim olan insan teker teker bu seneyi bilmesi, onu tazim etmesi iyidir. Bu çünkü bütün ibadetlerimiz, bütün Allah Azze ve Celle'nin bize koyduğu sünnetler, farzlar, vacipler bu seneye göre hesap olunur. Bu senede bunlara da İslam'ın hicret başladığı vakit hepsini ayları yerine konulmuş. Çünkü eskiden cahiliye zamanında oradaki insanlar ayı yerini değiştirirler. Birini birinin yerine koyarlar ki işlerine öyle gelir. Onun için karma karışık olurdu. Ama Allah Azze ve Celle hesabı tamam olsun diye hepsini arka arkaya koyup ne zaman oruç, ne zaman zekat, ne zaman hac, ne zaman kurban diye hepsini nizam intizama konmuş. Onlara göre yapılır. Onun için bu sene yılbaşımız mühimdir. Ona göre hesap ve dualarımız inşallah makbul olsun. Hayırlı seneler olsun inşallah. İslam'ın senesi olsun inşallah. Bunu her zaman dua etmemiz lazım. Dua etmek bize iyiliği getirir. Duamız kabul olmadı deyip bazı insanlar o haşa, Allah Azze ve Celle vaadinden geçmez. Dua muhakkak kabul olur. Ya hemen kabul olunur ya daha sonra kabul olunur ya artık kıyamette kabul olmuş olur ki insanlar o zaman duanın kabul olduğu zaman kıyamet günü der ki keşke bütün dualarım burada kabul olsaydı. Şimdiki dünyada olunca ümitsiz olarak duam kabul olmuyor der. Kabul olacak inşallah. Onun için dua mühimdir. Allah hepimize hayırlı seneler versin, iman versin inşallah, kuvvetli iman versin, dünya ahiret saadet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.